Sevgili dostlar, aşı ile korunduğumuz hastalıklardan bahsetmeye devam edelim. Bu videoda verem hastalığından ve verem aşısından söz edeceğiz. Günümüzde kanser insanlık için ne ifade ediyorsa bundan 50 yıl, 100 yıl, 200 yıl önce de verem aynı şeyi ifade ediyordu. Yani bu dönemin dermansız, çaresiz, umutsuz hastalığı kanser neyse o dönemde verem hastalığı da o idi. Dermansız bir dert idi. Ve birçok şiire, birçok türküye, şarkıya, romana, filme konu olmuş bir hastalıktı. Gerek kahramanlarının verem hastalığını geçirmesi, gerekse de verem hastalığı geçirmese bile yaşanan kötü bir olayın çaresizliği ve umutsuzluğu veremin umutsuzluğuyla özdeşleştirilip bir metafor olarak da defalarca kullanılmıştı. Toplumu gerçekten derinden etkileyen bir hastalıktı ve bundan dolayı da beyaz ölüm, beyaz veba, ölümün kaptanı gibi isimlerle de anılmıştı. Ülkemizde de uzun yıllar belki bir gizleme refleksiyle de ince hastalık adıyla yıllarca anılmış bir hastalıktı. Birçok tanıdığımız ünlü sima da bu hastalıktan dolayı gerek Avrupa'da gerek Türkiye'de hayatını kaybetmişti. Örneğin Avrupa'da Albert Camus gibi, Franz Kafka gibi, Molière gibi birçok düşünür ve yazar hayatını veremden dolayı kaybetti. Yine Türk edebiyatının önemli simalarından Peyami Safa, Cahit Sıtkı Tarancı da verem hastalığına yenik düşmüş, verem hastalığını geçirmiş ünlülerden bazılarıydı. Yani toplumu çok derinden etkilemiş ve bundan dolayı da edebiyatımızda da çok önemli yer tutmuş bir hastalıktı verem. Örneğin bahçalarda mor meni, verem ettin sen beni, nasıl verem olmayın, eller sarıyor seni gibi türkülerde dermansız dert olan, karşılıksız aşka, karşılıksız sevdaya düşen yazarın, şairin veremi metafor olarak kullanarak içinde bulunduğu bu çaresizliği, umutsuzluğu anlattığı ve dizelere, satırlara döktüğü birçok eser biliyoruz. Peki verem hastalığı nasıl etkilemişti toplumu? Örneğin Osmanlı'nın son döneminde İstanbul'da 1 milyon 200 bin nüfusunun olduğu bir dönemde yılda 2800 ölümden bahsediliyor veremden. Yine İzmir'in nüfusunun 200 bin olduğu 1892-1914 yılları arasında o 22 yıllık dönemde meydana gelen 92.942 ölümün 14.700'ünün veremden olduğu kayıtlara geçmiş ki bu toplam ölümlerin %15'i. Az önce dediğim gibi verem hastalığı geçirenlerin hastalığını duyurmak istemediği De düşünecek olursak, ince hastalık deyip şifreli konuştuğu bir durum ortadayken bu %15'in %20 olduğunu, belki daha fazla olduğunu bile varsayabiliriz. Yani bu şu demektir, toplumda ölen 5 kişiden biri tüberkülozdan hayatını kaybetmiş bir dönemde. İşte bu kadar toplumu derinden etkileyen, ürküten, korkutan, umutsuz bir hastalıktı o dönemlerde. Akciğer veremi hepimizin bildiği bir verem hastalık tablosu ama bunun dışında da hastalık yapmakta tüberküloz basili. Örneğin solunum yolundan girdikten sonra lenf yoluyla, kan yoluyla birçok başka organa yayılıp oralarda da hastalık meydana getirebilmekte. Beyne ve sinir sistemine yayılıp gidip orada örneğin tüberküloz menenjit gibi ağır ölümcül bir tabloya sebep olmakta ki en çok da bu küçük yaşta, bebeklik ve çocuklukta tüberküloz basiline yakalanan çocuklarda daha fazla görülen bir tablodur. O yüzden aşının çocukları koruma açısından önemi çok daha fazla ortada durmakta. Böbreklere yerleşip böbreklerde, kemiklerde, omurgada hastalık yaptığını biliyoruz. Peki tedavisi var mı? Eski yıllarda tedavisi de yoktu maalesef. Ancak günümüzde artık tüberküloz, verem tedavi edilebilen bir hastalık. Ancak nasıl tedavi edilebiliyor? Gerçekten çok zorlu bir süreç. En az 6 ay süren, bazen 2 yıla kadar uzayan bir tedavi sürecinden söz ediyoruz. En az 4 çeşit ilacın kullanıldığı ve günde en az 8-10 hapın alınmak zorunda kalındığı ve bu ilaçların da yan etkisinin çok olduğunu bildiğimiz bir tedavi süreci. Dolayısıyla bu tedavi sürecine sabredemeyip ilaçlarını yarıda bırakan, bundan dolayı iyileşmiş olsa bile hastalığının yeniden nüksettiğini bildiğimiz birçok insan var. İyileşse bile yıllar sonra yeniden tüberküloz basilinin aktive olup tüberküloz hastalığının yeniden ortaya çıktığı kişiler olduğunu biliyoruz. Bu nedenle bu kadar ölümcül ve tedavisinin de bu kadar zor olduğunu bildiğimiz bir hastalıkta aşı önem kazanıyor. Peki aşı hastalıktan %100 koruyor mu? Akciğer vereminden koruma oranı %50-60'lar. Ancak bizim aşıdan beklediğimiz bunun da ötesinde tüberküloz hastalığının geçirilmesinden ziyade tüberküloz hastalığının komplike formlarından, örneğin tüberküloz menenjit gibi ve tüberküloz hastalığından kaynaklanan ölümlerden bizi koruması ki işte burada aşı normal akciğer tüberkülozundan %50-60 oranında korurken biliyoruz ki bu ölümcül formlarından %90 ve daha üzerinde koruma sağlamakta. Bu nedenle mutlaka verem aşısını çocuklarımıza yaptırmalıyız. Türkiye aşı takviminde de ikinci ayını dolduran bebeklere verem aşısı uygulanmaktadır.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.